Fuarımız çok şükür beklentimizin bayağı üstüne geçti. Peki neden beklentimizin üstüne geçti? Onu bir parça anlatayım. Biliyorsunuz Ağustos ayı, Eylül ayı genelde bütün dünyada tatillerin olduğu, ondan sonra okulların başladığı Eylül ayı ile beraber genelde yavaş geçmekte. Türkiye'de tabii ki hem bir son dönemdeki son birkaç haftadaki Suriye ile ilgili operasyon, hem bir yandan da Orta Doğu'daki, Irak'ta yaşanan konular artı diplomatik konularla beraber aslında zor bir süreç ve üstüne altın fiyatları biliyorsunuz Ağustos ayında 1300 dolarlardan 1500 dolarlara çıktı. Bununla beraber önemli oranda elimizdeki resmi rakamlara göre özellikle Orta Doğu pazarı için söylüyorum %70 ile 80 arası düşüş yaşandı. Şimdi biz bu süreçte aslında fuara girdik. Baktığımız zaman talihsiz ve beklentilerimiz de düşüktü. Fakat sağ olsun müşterilerimiz, özellikle de eğer firmalarımız anladığım kadarıyla iyi çalıştığı zaman, iyi yeni numuneler, yeni ürünler, yeni koleksiyonlar yaptıkları zaman bu fuarımız artık Ekim fuarı oturdu. Tabii ki çok büyük ilgi var. Biz de İhracatçılar Birliği Meclisi olarak ve takım ülkelerden davetler düzenliyoruz, ziyaretçiler getiriyoruz fuara özel. Ayrıca hemen fuardan 2 gün önce her sene düzenlenen Asya ülkelerinin öncelikle katıldığı 20'den fazla ülkenin temsilcilerini, sektör temsilcilerini Türkiye'de ağırladık. Bunlarla beraber düşündüğümüz zaman fuar bizim yani beklentimizin çok üstünde geçti ve hani görebildiğim kadarıyla da genel trafikten diğer firmalarda da benzer hareketlilik var. Sektörümüz için çok iyi oldu, çok verimli oldu. Önümüzdeki süreçte tahmin ediyorum Kasım ayı, Aralık ayında işler çok daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Yani World of Jewelry dergisi hakikaten gururumuz oldu. Çok kısa bir sürede çok hem içindeki içerik olarak hem de saygınlık açısından ben de çok kısa sürede iyi bir noktaya geldi. Ben başarılarının devamını diliyorum. İnşallah biz de İhracatçılar Birliği olarak destekleyeceğiz. Türk kuyumculuğunun bütün dünyada tanıtılması için bence önemli bir araç. Yani alım heyetleri artık her fuarımızın rutini haline geldi. Önemli bir parçası. Özellikle Türkiye'ye uzak pazarlarda bunu daha çok teşvik ediyoruz. Yakın pazarlardan, örneğin Orta Doğu'dan artık müşterimizin çoğu alıştı. Kendileri fuar belki teşviğine bile gerek olmadan geliyorlar ama onları otelde de yine önemli bir kısmını yine bu fuarda da ağırladık. Bu tabii ki işlerimize çok büyük artısı oluyor. İnsanlar, yani pek çok müşterimiz var. Artık her sene fuara gelirken otellerini bizden istiyorlar. Ve baktığımız zaman aynı kişiler buraya gelip ticarete dönüşüyor bu ilişkilerde. O yüzden hem alım heyetleri hem yurt dışında özel ticaret Şeyleri yapacağız, turları yapacağız önümüzdeki aylarda yine. Biliyorsunuz en son Ağustos ayında Miami'de yaptık. Şimdi tekrar geçen sene yaptığımız gibi Suudi Arabistan'da, Cidde'de özellikle yapmayı düşünüyoruz hemen senenin başında. Bunu sürekli olarak yaptığımız için belki de bu ticaretimize, sektörün çeşitli kısımlarına hem altın hem pırlanta hem gümüş olarak çok olumlu faydaları oluyor. Geçtiğimiz aylarda da yine çeşitliliğimizi, ülkemizin çeşitliliğini artırma adına hem Uzak Doğu'da Singapur Fuarı'na katıldım. Ayrıca da daha 2 hafta önce New York'ta bir etkinlik vardı Türk iş adamlarının davet edildiği. Biliyorsunuz Amerika Çin'le ithalatını azaltıp yerine farklı alternatif ülkeler geliştirmek istiyor ve Türkiye'de bunların başında geliyor. Eylül ayında Amerika Ticaret Bakanı Wilbur Ross 5 günlüğüne Türkiye'deydi. Pek çok sektörle görüşme yaptı ve mücevher ilk 6'daki sektörlerden bir tanesi, yani en öncek verilen. Ben de bu görevle bilgili olarak hem sektörümüzü hem grubumuzu temsilen New York'ta bulundum yaklaşık 5 gün. Orada ticaret imkanlarını değerlendirdik. Nasıl artırabiliriz? Biliyorsunuz sektörümüzün o GSP'nin dışında bırakıldık. Tekrar yani vergiden muaf olması için veya serbest ticaret anlaşması yapılması ya da sadece işçilikten vergi alınması için girişimlerde bulunduk ve takipçisi olacağız. Eminim ki Orta Doğu ile beraber önümüzdeki dönemlerde Amerika pazarı biliyorsunuz 2000'li yılların, 90'lı yılların birinci pazarıydı.
Evet.
Eğer buraya öncelik verirsek burada da daha fazla yol alacağımızı düşünüyorum. Ama şu dönemde yani baktığımız zaman çeşitliliği, ülke çeşitliliğini artırmamız gerekiyor. Yani sadece bir pazara bel bağlamak ya da pazar artık öyle bir büyüdü ki ve farklılaştı ve farklı farklı işler olmaya başladı. Yani alışılmış 14 ayar, 10 ayar gibi düşünmeyip 18, 21 ayar, 22 ayar da satar hale geldik. O yüzden belki firmalarımızın daha fazla ülkelere ziyaret etmesi, satış organizasyonlarını daha geniş Asya, Avrupa ve Amerika kıtası olarak düşünmesi lazım diye düşünüyorum. Tabii ki burada yani Güney Amerika örneği mesela çok spesifik, çünkü Güney Amerika'da pek çoğumuz belki bilmiyor, Türk dizileri çok popüler. Ve orada Türk takılarına, dizilerde geçen Türk takılarına da önemli bir ilgi var. Lokasyonları Türkiye'deki başta İstanbul olmak üzere pek çok şehrimize özel ilgi var. Ayrıca Kuzey Amerika'nın güneyi yine Latin ağırlıklı olan bölgelerde Türk dizilerine, takılarına önemli ilgi var. Biz bu açığı nasıl değerlendirebiliriz? Ayrıca böyle gittiğimiz o tarafa, o kıtaya yönelik seyahatlerde de Türk ürünlerine ihtiyaç olduğunu gözlemliyoruz.
Şimdi bununla alakalı belki bir ara destinasyon bulmalıyız. Özellikle Güney Amerika'ya sürekli hizmet vermek için. Çünkü şu anda sadece Mart fuarında ve Eylül fuarı ağırlıklı, Ekim fuarı ağırlıklı geliyorlar. Ya firmalarımız oraya gidecek ya orada bir ofis, bir şeyimiz olacak, organizasyonumuz olacak o pazarlara ulaşmak için. Böyle yavaş yavaş Güney Amerika olsun, diğer bölgeler olsun yayılmamız gerekiyor. Türk firmalarının da yani o pazarlara ulaşması için işte önemli teşvikler zaten sağlanıyor.
Evet.
Bizler de birlik olarak buralarda nasıl, ne faaliyetlerde bulunabiliriz? Bununla ilgili sürekli çalışmalar içerisindeyiz.
Çok teşekkür ederiz.
Ve biz teşekkür ederiz Remzi Beyciğim. Sizlere de yayınlarınızda başarılar, beğenerek takip ediyoruz.